Merhaba, bu videoda sizlerle beraber karınca kolonilerini kış uykusuna girmeden önce son beslemelerini ve son bakımlarını yapıp kış uykusuna göndereceğiz. Ee, dört koloni ayırdım bu video için. dört koloninin son bakımlarını ve son beslemelerini yapıp dediğim gibi e, kış uykusuna yatıracağız artık. E, ben hatta biraz geç bile kaldım. iki üç hafta önceden yatırabilirdim. Ama e, bilmiyorum, kafama şimdi esti. Ee, kış uykusu hakkında sorularınız varsa bir önceki videoya gidebilirsiniz. Orada detaylı şekilde anlattım. Ee, kış uykusuna nasıl yatırabileceğiniz, kolonileriniz vesaire. Ee, öncelikle şimdi e, Lasius kolonisinden bas-, başlamak istiyorum. Bunların çoğu bu arada e, Outworld'e bağlıydı. Hatta bütün hepsi Outworld'e bağlıydı. Hepsini Outworld ile bağlantısını kestim. Koloniler büyük değilse bunu yapabilirsiniz. Çok büyük değilse. Ee, bunlar Lasius kolonisi. Yumurtaları e, bir yirmi otuz tane var hala. Ama onları bekleyemeyiz. Ee, yumurtlaması zaten azaldı. Normal bir Lasius kolonisinde bu kadar az yumurta göremezsiniz. Daha fazla görürsünüz. Ee, yaklaşık elli civarı işçisi var. Bunları son bir kere besleyeceğiz. Şöyle ilk önce kolonileri göstereyim, sonra beslemeye geçelim. Burada Camponotus Sanctus kolonimiz var. Bu koloni normalde formikaryumdaydı. Önceki videolardan da bildiğiniz gibi. Ama e, kış uykusunu daha ım, pratik olsun diye test tüpüne aldım. Kış uykusundan sonra yeniden formikaryuma geçişini yaparız muhtemelen. E, çünkü formikaryumda nemlendirmesi vesaire hep sorun yaratır. Test tüpü üç ay boyunca, iki üç ay boyunca rahat götürür. Yani hiç e, yeniden doldurmama veya transfere gerek kalmaz. Ama formikaryum o şekilde değil. bir iki haftada bir altındaki nem bittiği için beni uğraştıracaktı. O yüzden test tüpünü aldım. Ee, bunun kaç işçisi var ortalama? yirmi yirmi beş arası işçisi var. Ee, altında bir şurada bir on civarında yumurta vardır. Ee, bir yılın sonunda koloninin geldiği durum bu. Tabii, e, Camponotus'larda üreme, üreme çok hızlı olmuyor. Lasius'lara, Fedulelere nazaran. Ama yine de daha fazla e, işçiye sahip olabilir miydi Camponotus kolonisi bir yılın sonunda? Evet. E, Ben e, son iki üç ay fazla besleme yapmadım. Ya fazla besleme yapmadım derken hani haftada normalde üç dört kere besleme en sağlıklısı. E, koloni boostlanıyor, protein açısından zengin oluyor ve yumurtlama tetikleniyor. Ama ben haftada bir iki kere, haftada bir kere civarı beslediğim için bu koloniyi o kadar aşırı miktarda bir üreme olmadı. Ee, bu tamamen benim hatam. Şimdi gelelim Formica kolonisine. Bunun suyu azalmış. Bunu yeni tüpe transfer etmemiz gerekiyor. Hem kirlenmiş tüp, çok fazla kirlenmiş. Hem de e, suyu azalmış. Bunu kış uykusuna yatırmadan önce yeni tüpe almamız gerekiyor. E, koloni burada. E, kraliçe şurada. Bunlar görüntü açısından pek aslında güzel türler değil. Ya, tabii göreceli bir şey bu ama bir Camponotus Sanctus değiller görüntü açısından ama saldırgan olmaları e, bazı arkadaşların hoşuna gidiyor. Benim de hoşuma gidiyor. Şimdi en büyük kolonimize geldik. Gerçi Fedule kolonisinin işçi sayısı bundan fazladır muhtemelen ama olsun. Fedule'yi göstermeyeceğim. Evet. Bol bol tüplere tohumları taşımışlar. Bu Messor cinsi. Hem protein un kurdu hem de un şey tohumlarla beslenen bir cins. Hasatçı özelliğe sahip. Evet, gördüğünüz gibi şuraya da yeni bunları beslemiştim. O yüzden bunları beslemeyeceğiz. Bunları daha önceden beslemiştim. Kraliçe şurada. Ee, bütün yumurtaları da zaten oraya taşımışlar. Şöyle göstereyim. Yumurtalar vesaire de hep orada. Bunun da çok fazla yumurtası yok. Zaten kış aylarına girdiğimizde yumurtlama duruyor genelde kolonilerde. Ee, bol bol tohum var. Bu tohumlar hatta Outworld'de de çok fazla var. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Outworld'de de çok fazla var. Yani bu ben bu koloniye hiç un kurdu vermesem bile olur aslında. Ama daha sağlıklı olmaları için, daha hızlı üremeleri için un kurdu takviyesi de yapıyorum. Şu solda görmüş olduğunuz gibi. Onu da yeni götürdüler.
Bunlar da Messor. Ee, gelecek seneye bunları muhtemelen bu tüpler tamamen dolar. Ee, birkaç ay içerisinde yazın. Çok hızlı üreme olduğu için yazın birkaç ay içerisinde bu tüpler dolar ve ee, bunları bir formikaryuma veya daha büyük bir kuruluma alırız. Bu koloni büyür. Bir aksaklık olmazsa. Bazen hiçbir sebep yokken ortalıkta kraliçeler ölebiliyor. Öyle şeyler olmaz umarım bu kolonide. Şimdi beslemeye geçelim. İlk önce formikaları besleyelim. Bu tüpü temizlemeye uğraşmayacağım. Zaten değiştireceğim. Şekerli su vereceğim. Biraz. Bu arada hobi ile alakalı bütün malzemeleri vesaire açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Mağazamızdan satın alabilirsiniz. Şöyle şunu şuraya koyalım. Diğer kolonileri de besleyelim. Bunlar Lasius. Evet, bunlar atağa geçti. İçiyor şu anda. Kraliçe hafiften strese girdi. Formikalar bu şekilde, yani hep koşuşturmaca. Şimdi Lasius'lara nasıl vereceğim onu bilmiyorum. Şu Lasius'lar kalsın arkadaşlar bu videoluk. Ben bunu videodan sonra tıpayı vesaire çıkarıp besleme yaparım. Çünkü buradan kaçacaklar. Pamuğu, pamuğu açtığım an iki üç tanesi. Onları şey yapmakla uğraşmayalım. Lasius'ların da son durumu bu şekilde. Formika kolonisi bu koloni.
Bir hayli hızlı ve saldırgan bir cins. Ee, bu formikaları çok fazla kış uykusunda tutmayacağım. Ee, tutmamak gerek. Çünkü çok soğuk iklim cinsi değil bu. Genelde sıcak iklimlerde yaşar. O yüzden çok fazla kış yüzü görmezler. Camponotus sancuslar görüntü açısından çok hoş bir tür. Böyle güzel içecekler şimdi onu. İzlemesi zevkli oluyor böyle. De bu Camponotus sancus kolonisinde gördüğünüz gibi abdomenler full gibi, yani koloninin genelinde. O yüzden aşırı fazla ilgileneceklerini sanmıyorum. Abdomenler dolu. Ya popo kısımları hepsinin şişik gördüğünüz gibi. Bunu o yüzden şekerli suyu fazla tutmaya gerek yok. Bir kulak temizleme çubuğu yardımıyla silelim orayı. Ve un kurdu verelim. Un kurdu şöyle kabuğunu yeni atmış. Bir kurt verelim. Hop, içeri içeri içeri.
Evet. Onlar bunu bir güzel yiyecektir. Bunların beslemesi tamam. Almışken formikaların şurayı da alayım. O kadar kirlenmiş ki alınmıyor bile. Hop, in in in. Kendisi yürüyüp girecektir. Bunlar halleder onu. Şunları açalım. Videoyu bu şekilde sonlandıralım. Evet, e, bu videoda bu kadardı. E, eğer yorumlarınız, e, yani sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, videolarımı beğendiyseniz beğenebilirsiniz videoyu. Kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.